Abi şimdi abi
Tamam, çekiyorum.
Bir daha ne olur, çok eğlenceli.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir.
Hayır, bana.
Biraz daha geriden. Popoyu biraz daha geriye. Bir, iki, üç.
Ayakta kayayım mı burada?
Nasıl istersen.
Sence kayayım mı?
Kay, kayabilirsin.
Bence kayma.
Ortala ama, bence ortala. Ortaya doğru git. Heh.
Kayayım mı? Kayma. Baba öyle bir gidiyor ki.
Kay bakayım. Bir, iki, üç.
Baba hayır.
Kayarsın ya. Oradan yaptığına göre buradan da yaparsın.
Burası daha uzun.
Bir şey olmaz. Dene bakalım. Bir, iki, üç.
Oo, efsane.